Hepinize merhaba arkadaşlar, kanal videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arka, kuzenim Yasir'le Brawl Stars'ta insanları trolleyeceğiz. Şu an biz farklı yerlerde olduğumuz için konuşamıyoruz. Ama yine de o da burada beraber video çekmiş olacağız. O zaman az kupalı bir savaşçı alalım önce. Gaz alayım. Bir tane trolleyeceğimiz oyuncu. Hızlıca gelirse çok iyi olur da gelmiyor. Hadi gelsin artık. Tamam geldi. Dislike atalım. Basına falan bakayım. Ya da yok, tamam. Zaten korona varmış. Hazır olduk. Böyle biz kötü oynayacağız. Sonra da onu suçlayacağız. Dislike falan atacağız. Mesela şöyle. İşte böyle böyle oynayalım. Tamam, şimdi tur onu azarlamaya başlayalım. Dislike. Şu an Yasir de videonun konusunu bildiği için şu an o da öyle yapıyor. Hmm. Gelme. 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 İyisin sen. O kötü. Şu an hesabına bakabiliriz. on sekiz bin kupaymış. on sekiz bin yedi yüz seksen bir. Ben ah be, benden biraz daha yüksek. Yeni oyuncu. Hızlı gelirse iyi olur. Hadi be, gelsin hadi hemen. Gel artık. Gelmeni istiyoruz. Geldi. Çevrim dışı oldu ama.
Ah, tamam, hemencik geldi bir tane. Bakalım kaç kupa? on sekiz bin dört yüz altmış beş. Şu an benden yüksek değil. Buna seviniyorum. Yasir de hazır oldu, tamam. Direkt dislike. Şimdi bu turda öncekinden biraz daha iyi oynayacağım. Arkadaşlar bu arada adımı değiştirdim. Beğendiyseniz yorumlara yazın. Hey Kill You. Herkes Kill You yapıyor diye ben de yaptım. Tamam, onu kaybettik hemen. Gel yine dislike. Hadi şunlara da. Ben <laughs> öleceğim bilerek ya. Biz kötü oynamıyor muyduk? Kötü oynama konseptini birazcık bozmuş olabilirim. Ama olsun. Yasir şu an gıcıklık yapıyor. Hapsediyor ikide bir onu. Hemencik yeni kişiye geçelim. Dur bir. Dur. E, tamam. Dur ya, kupasına bakmayı unuttum. on sekiz bin yedi yüz doksan. Benden daha fazla. Hmm. Direkt.
Aslında şu an biz kötü oynamıyoruz. Sadece onu kötülüyoruz. Hadi bu turda kaybedelim veya kazanalım. Kaybetsek daha iyi olur. Evet, zaten kaybedeceğiz. Sonra Edgar'ı öldürelim. Edgar kilim, şey bir kilimi çaldı. Maç bitmese iyi olurdu. Kazanmasak iyi olurdu belki. Hmm, ben savaşçı değiştireceğim. Atalım ve yeni oyuncuya. Hadi artık gel. Gel ya. Hep dislike atacağız da hadi artık gelsin be. Gelmiyor. Yine yapalım. Gel. Gelmiyor.
Hadi gel. Gel artık ya. Gel ya. Gel artık. Heh, sonunda geldi. Gitti. Geliyorsun da niye gidiyorsun ya? Hadi. Hızlı ol gel. Abi iki saat biz seni mi bekleyeceğiz? Hadi gel ya. Ben şu kupamı alayım. Gelmiyor ya. Bir normal bir tur atalım. Tamam biz de bunu <laughs> kötüleriz. İlla çağırmamıza gerek yok ki. Hemen yaptığımız mantıkla öyle bulamıyorsak buradan trolleriz. Yasir de bilerek öldü orada. <laughs> Abi Yasir üçümüz de buraya şey yaptın. Dur hayır olmaz olmaz. Olmaz. Tamam iyi oynayalım biraz. Hadi hadi. Olmaz olmaz olmaz. Neyse hepsi onun suçu zaten. Bir kere daha çağırmaya deneyelim. Hadi gelsin artık ya. Biz burada da kötülemek istiyoruz. Hadi be. Arkadaşlar bir gelmiyor bu da. Yasir niye çevirmiş oldu?
Let us end this
Tamam gelmiyor. Tamam normal şey yapalım biz yine. Ben savaşçımı değiştireceğim ya.
Bir gelmiyor ya. Tam artık normal. Kötüleyeceğiz. Şu Edgar gitsin. Hayır yapma. Tamam zaten bir yere kaybediyoruz da biz kötülemeyi unuttuk. Biz çok güzel biliyoruz, o hiçbir şey yapamıyor ya. Ee, herhalde öleceğiz. Hadi birisi alsın. Hadi. Yasir al onu. Da alma, yenil ya. Hadi ya. Tamam, Yasir öldürmüş onu. Tamam, kaybettik. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.